Bafra'nın üreticisi sahipsiz. Çiftçinin bu bölgede para kazanma şansı kalmadı. Mazot, gübre, ilaç, maliyetler fazla.
Bu sene zaten biliyorsunuz ki hava yağışları çok olduğu için birçok bölgede sele gitti ürünleri. Çiftçilerin durumu zor şu anda.
Kabak işi bizim baba mesleği. Pazarcıyız. Eskiden fideliklere tütün yaptığımız fidelik tarlalarında yaparlardı. Başlı başına hani sektör olmaya başladı. Yazın ekiyoruz Mart aylarında tarlalarımızın bir tarafına. Kışın satıyoruz. Bir gelir kaynağı. Mahallemizin Çetinkaya Mardar, daha doğrusu eski adıyla Mardar kabağı Bafra'da meşhurdur. Hem kuru olur hem lezzetli. Kabaklarımızı biz cinsinden dolayı, topraktan dolayı fazla sulamıyoruz. Genelde hayvansal gübreyle yapıyoruz. Hayvan gübresiyle yaptığımız için hem kuru oluyor ve bu saate kadar bu on birinci ayın hemen hemen hala mahsullerimiz tarlada. Toplamıyoruz. Rüzgarı, güneşi, yağmuru her türlü yiyor. Kabak tarlada durdukça lezzetleşiyor. Yani yeşil toplamıyoruz. Kabakların kurumasını bekliyoruz. Kabak kırmızı, hoş, güzel göze görünürse dikkat etmesi gerekir. Zaten o kesilen kabak fazla durmuyor tezgahta. Gören halkımız kabak güzel diye alıyor. Vatandaş ne alacağını biliyor renginden. Kabağın kuruluğu önemli. Koyu kırmızı çıkan kabaklar lezzetlidir. Halkımız rahatlıkla alıp yiyebilir. Herkes kendi bütçesine göre tarlasında boş yer, alternatif ürün olarak köyümüzün yüzde onunda yüzde yirmisinde kabak üretimi vardır. Hemen hemen herkes yapıyor. Sulanmadan hayvansal gübreyle yetiştirilmek bir bakımdan hem organik oluyor hem de lezzetli oluyor. Şimdi şöyle bir şey, çok büyük karı yok. Aslında biz alışkanlık yapıyoruz. Çiftçinin bu bölgede para kazanma şansı kalmadı. Mazot, gübre, ilaç, bu tarlaları iki üç kere sürüyorsunuz. Maliyetler fazla. Hiçbir sebzenin bu Bafra bölgesinde çeltiğinden alın da tütününe kadar Bafra'nın üreticisi sahipsiz. Çiftçi ne üretirse üretsin. Sebze Birliği Başkanı var, ziraat odalarımız var. Hiçbir başkan görevini yapmıyor. Çiftçinin yanında durmuyor. Sesimizi biz yukarıya iletemiyoruz. Yani bu yerleri biz, arazileri çiftçilik yapmayan arkadaşlarımızdan kiraya alıyoruz. Aldığımız bu yerlerden hiçbir destekleme alamıyoruz. Tapusu olan alıyor. Tapusu olan da çiftlik ağası alıyor tapu mazot parasını, desteklemesini, oturuyor aşağı. Bize, çiftçiye, bu ürünü yetiştirene hiçbir şey yok. Biz yıllardan beri gelen milletvekillerimize, bakanlarımıza, seçimden seçime geliyorlar tabii. Geldiği zaman söylüyoruz. Yetkili il başkanlarımıza da söylüyoruz. Çiftçinin sahibi yok. Bizim şikayetlerimiz bunlar. Maliyetlerimiz fazla. Yani sebze, çeltik, buğday altı liraydı. Arpa beş liraydı bu sene. Mısır şu anda yedi lira, sekiz lira. Çiftçinin zorlukları büyük. Allah kolaylık versin bütün çiftçi arkadaşlarımıza.
Şimdi şöyle söyleyeyim, Mardar kabağı bizim Mardar'ımızın sembol bir ürünü hale gelmiş durumda. Bugün bunu hani Mardarlılar ticari amaçlı değil de sürdürülebilirliği olsun diye. Bugün mesela diyelim ki gittiniz bir Bafra pidesini başka bir şehirde istediniz. Bafra pidesi nasıl meşhursa kabak alacak kişi de Mardar kabağı dediği zaman o da aynı bir Bafra pidesi kadar bir meşhurluğu vardır. Sürdürülebilirliği çok önemli kabağımızın. Zaten bizim bu bölgenin kabakları hem kuru olması açısından, lezzetli olma açısından çok tutulan bir kabak oluyor. O yüzden ismini koruyor yani şu anda. Aslında üreticilerimizin diğer ürünlerde de, bütün ürünlerde zorlukları var. Bu sene zaten biliyorsunuz ki hava yağışları çok olduğu için birçok bölgede sele gitti ürünleri. Çiftçilerin durumu zor şu anda. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bugün bu kabağı yetiştirmek diğer ürünler kadar işçiliği yok. Bir maliyeti yok. Şimdi sürdürülebilirliği de daha da ileriye gidecek bir şekilde ürün. Neden derseniz bugün insanlar neyden kaçıyor? İşte mazotundan olsun, gübresinden olsun, ilacından olsun, bunların hepsi bir masraftır çiftçi için. E şimdi günümüzde aslında çiftçinin belini büken işçiliği oldu. Yani işçilik maliyetleri çok yüksek. Ama en azından bu kabak işçilik istemiyor. Yani fazla bir uğraşı yok ve bizim yöremize, bölgemizin bir gözde ürünü diyelim. Mardar kabağı. Bu şekilde yani çiftçilerimiz hala tercih ediyor kabak üretimini.